Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Ben Ayhan Söker. Bir videomuza hoş geldiniz. Evet. Keçilerimiz akşam yemeğine. Yürüyün oğlum. Allahu Ekber. Huhu. Saldırın oğlum. Sağ tarafta da var. Sağ tarafta da var. Sakin. Hah, geç sağa, geç sağa, geç sağa. Kızım sağa geç. Sağ taraf bomboş duruyor bak. Bak bir kişi ne kadar akıllı. Ha? Aferin kızıma. Sağ tarafa geç kızım. Sağ tarafa. Sağa geç. Sağa git. Hah, aferin size ya. Hah. İşte bu. Aferin size. Geldim abi. Evet, kar altında keçilerimiz akşam yemeklerini yiyorlar. Şimdi onları içeri alacağız. Bugünlük onların macerası bitecek. Hatta şu an babaları alıyor içeriye. Tek tek geçsinler. Ha, ne güzel. Bak şöyle ya. Çok güzel. Evet, karnı doyan içeri geçsin çocuklar. Müthiş bir kar yağdı. Balıkesir. Kaç santim kar vardır abi? Kaç santim olmuştu şu anda? otuz santim. on beş santim mi? Mübarek. En sonunda yağdı. Maşallah.